Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Karasu, coğrafya öğretmeniyim. Bugün size neden Kuzey Amerika'nın Güney Amerika'dan daha çok geliştiğini, teknolojik olarak, kültür olarak daha ileride olduğunu anlatacağım. Neden Kuzey Amerika daha fazla gelişmişken de 3 devlet oluşurken Güney Amerika'da yaklaşık 38 tane devlet oluştu? İkisi de batıdan göç etti. Neden ikisi, iki kıtada neden farklı uygarlıklar, farklı milletler, farklı devletler oluştu? Bunu bugün anlatacağım. Gelin başlayalım. Öncelikle Güney Amerika'dan başlamak istiyorum. Yani Güney Amerika'daki insanlar da Avrupa'dan geldiği, orada da coğrafi keşiflerle beraber geldiği. Ama bakıyorsunuz şu anda yaklaşık 30-38 tane devlet var ve hepsi birbiriyle savaş, mücadele içinde, halklar da fakir. En azından Kuzey Amerika'ya göre fakir ve çatışmalar oluyor. Neden ama hani bir nedeni olması lazım. İkisi de aynı yerden geldiler. Bugün baktığımızda, bugünden tarihe, geçmişe baktığımızda aslında her şeyin bir nedeni vardır. Hani nedensiz bir olay yoktur. Bazen geçmişten tohum ekersin ve tohumun yeşerdiğinde böyle sonuçlarla karşılaşman çok normaldir. Peki Güney Amerika neden bu şekilde oldu? Öncelikle Güney Amerika'dan gelen insanlara bakmak gerekiyor. Nereden geldiler? Güney Avrupa'dan geldiler. Yani Güney Avrupa ne demek? İspanya, İtalya, Portekiz ve o civarlarda gelen ve o zamanki İspanya Krallığı, Portekiz Krallığı vardı. Coğrafi keşiflere çıkan insanlardan geliyordu. Ve dikkat ederseniz hani tarihe gittiğimizde coğrafi keşifleri yapan insanlar genelde o zamanki insanlar maceraperest, hayalci, daha çok para kazanmak isteyen hırslı adamlar, üçkağıtçısı, dolandırıcısı. Hatta o zaman yani İspanya'da yani Portekizli diyor ki oradaki insanlara işte beraber gidin, alabildiğiniz kadar işte zenginlik diğer şeylerde hepsi sizindir. Yeni keşfedin, vergisini vermek kaydıyla hepsini gönderiyor ve ne kadar hırslı adam varsa, ne kadar açgözlü adam varsa bu adamlar hepsi gemilere biniyor. Zaten Kristof Kolomb onlarla beraber getiriyor. Onları getiriyor oraya. Geliyorlar ve işte Güney Amerika'ya yerleşiyorlar. Güney Amerika'ya yerleştikten sonra tabii ki bu açgözlü insanlar, bu kendi içinde hayalperest ve hırslı insanlar kendi içinde savaşıyorlar. Oradaki insanlarla savaşıyorlar ve birbirlerini yiyorlar. Tabii bu devam ederken yerleşiyorlar, yavaş yavaş çatışmalar çıkıyor, oranın yerleri oluyor. Ve zamanla bunlar birbirlerini yerken, gelişirken bu çatışmalardan dolayı tam olarak hani bu çatışmalar bunların devlet devlet bölünmesi, sözde yavaş yavaş millet millet bölünmesi anlamına geliyor. Ve düşünsenize Brezilyalı, Arjantinli, işte Şilili, halbuki hepsi aynı yerden gelmiş insanlardır. Ama oraya gelince oranın havasıyla, oranın açgözlü insanlarıyla, siyaseti yapan insanlarla beraber bu hale geliyor ve bölünüyorlar. Bölündükleri için de en az 38, 30-38 tane devlet kuruyorlar ve hala gelişmemiş ülkeler arasında sayılıyorlar ve birbirleri arasında çatışmalar var. Bu yüzden şu anda da hala birbiriyle çatışma içinde olan 32 tane devlet var. Buradan sonra değişir mi, gelişir mi bu ülkeler çok da tahmin etmiyorum. Çünkü yeraltı madenleri de çok fazla. Hala keşfedilmiş Amazon ormanları var orada. Büyük bir ülke.
Büyük bir ada. Belli bir süre sonra da yabancı ülkelerin, yabancı istihbaratların gözdesi olursun ve onlar artık seninle uğraşır. Gel senin yeraltı kaynaklarını kendileri çıkartır ve karışıklığı devam ettirir. Tek çözüm nedir? Kendi içinde barış sağlayacaksın. Kendi içinde gelişeceksin. O da şu anda Güney Amerika ülkeleri için geçerli olan bir şey değildir. Ve bu ülkeden, bu durumdan kurtulmaya çalışıyorlar ama zamanla gelişir mi bilemiyoruz. Peki Kuzey Amerika'da gelen insanlar nereden geliyordu? Onlar da Avrupa'dan geliyordu. Ama daha çok Kuzey ve Orta Avrupa'dan geliyordu. Yani ne demek? İngiltere'den, Almanya'dan, Belçika'dan, İsviçre'den, Norveç'ten, oradaki insanlardan geliyorlardı. Peki farkı neydi? Tabii Avrupa'nın Orta Çağ diye bir karanlık bir dönemi var. O Orta Çağ'daki insanlar, bilim insanları, işte dünya düz dediğinde hemen aforoz edip dinden çıkartıyorlardı. Ya da buradaki papazların tersine bir şey söylediğinde hemen biletini kesiyorlardı, dinden çıkartıp hapse atıyorlardı. Belli bir süre sonra hapishaneler bu şekilde doluyor. Hani bilim adamları, gezginler, fizikçiler, matematikçiler, yani o düzene karşı çıkan bütün insanları hapse atıyorlar ve hapis dışarıdan daha güvenli bir hale geliyor. Daha sonra ne yapıyorlar? Bu adamları içeride beslemek yerine bunları gemilere doldurup yeni keşfedilen kıtalara götürmeye başlıyorlar. Ve bu bilim adamları, bu sanatçılar, bu müzisyenler, bu tarihe yön veren insanlar Amerika kıtasına geldiklerinde artık onları engelleyecek bir din, yani bir papaz ekibi yok. Ve onlar da orada kendilerini geliştiriyorlar. Tabi Amerika kıtasının o büyük devasa kıtanın yeraltı madenleri, tarım arazileri, bunları kullanıyorlar. Sonra bilimi geliştirerek silah teknolojisini geliştiriyorlar. Önce oradaki yerleri yeniyorlar. Daha sonra İngiltere'ye karşı bağımsızlıklarını kazanıyorlar ve dünyada böyle mükemmel sayılabilecek bir Birleşik Devletler, federal devlet diye bir şey ortaya çıkartıyorlar ve bunu şu anda en iyi uygulanan devletlerden bir tanesidir. Tabii şu an Amerika yukarı kuzeyinde Kanada, güneyde Meksika var. Yani bir kıtaya 3 devlet düşmüş. 3 devlet de ikisi çok zengin, çok gelişmiş ama Meksika biraz gelişmemiş. Bunun nedeni de Meksika'daki insanların daha çok Amerika çok uğraşıyor Meksika'yla ve Meksika devletsel gelişimini sağlayamadı. Buna en büyük engel tabii Amerika ve diğer ülkeler. Hatta bağımsızlığını çok geç kazandılar. Genel olarak baktığımızda şu an Amerika dünya hükmedecek bir kuvvette ve hükmediyor da. Kanada zaten kendini Amerika ile, hani biz Amerika, hani biz diyoruz ya işte tek devlet iki millet, işte iki millet tek devlet. Onlar da kendilerini Amerika'nın bir parçası olarak sayıyorlar. Buna göre Amerika onlara bir şey demiyor. Yeni yeni artık Amerika onları kendine katmaya çalışıyor. Kanada'da yüz ölçümü çok büyük olmasına rağmen nüfusu çok azdır ve bu küresel ısınma da en çok Kanada'ya yarayacaktır.
İleride Kanada vazgeçilmez ülkelerden bir tanesi olacaktır. İşte genel olarak sebepleri bunlardır. Yani bilim adamları gittikleri yerlerde zaten çalışkan adam, zeki adam gittiği yerde gelişmeyi, bilimi, teknoloji geliştirir. Üçkağıtçı, pislik adam gittiği yerde de pisliğini, üçkağıtçılığını, hırsını götürür. Ve bu şekilde Güney Amerika gelişmemişken Kuzey Amerika şu an dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasındadır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.